Herkese merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Türkiye'nin başarılı yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul'dan ve güzeller güzeli kadın oyuncusu Deniz Baysal'dan özel paylaşımlar hazırladım. Uyumlu çiftimizin aşk dolu görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından, partner oldukları dizilerden olan görüntülerinden, eğlenceli karelerinden kanalımda sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.